Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amerikalı gibi yiyeceğiz. Amerikalılar güne kahveyle başlıyor. Ben de kahvemi hazırladım. Nasıl yaptığımı da şuraya ekleyeceğim. Ben de güne kahvemle başladım. Şimdi gelelim kahvaltıya. Biliyorsunuz ki Amerika çok büyük bir bölgeden oluşuyor. Göçmenlerin kurduğu bir ülke diye de adlandırılıyor. Bu yüzden aslında Amerika'daki kozmopolit yapıdan ötürü çok fazla kültürün birleşiminden oluşan bir yemek kültürünün olduğunu söyleyebilirim. Ama biz en çok bilinen ve en klasik olan ve dünyada da tanınan Amerikan kahvaltısını yapacağız. Klasik olanı. Kahvaltıda ne yapacağız? Pankek yapacağım, gözlü yumurta yapacağım, sosis hazırlayacağım. Yanında portakal suyumuzu içeceğiz. Şimdi pankekimizle başlıyoruz. Ben tarifi yarıya böldüm. Eğer normal bir şekilde yapmak istiyorsanız siz malzemeleri iki katına çıkartabilirsiniz. Hemen yumurtamızla başlayalım. Bir yumurta kullanıyorum. Sonra şekerimizi ekliyorum. Bunlar köpürene kadar çırpacağım. Evet, yumurta ve şekerimizi köpürtene kadar çırptım. Şunları şuraya koyayım. Şimdi sütümüzü ekliyorum. Sonrasında da kuru malzemelerimizi ekleyeceğim. Unumuz, kabartma tozumuz ve şekerli vanilimiz. Bir fiske de tuz ekleyeceğim. Şimdi bunları da çırpacağım. Tekrardan yıkayıp geldim bunları. Yani boşuma geldi ve çıkartıp lavabonun içerisine koymuştum. Okey, taktım ve geldim. Şimdi bunları yavaş yavaş çırpıyorum. Şimdi pankekimizi yapmak için ocağa gideceğiz. Şimdi sizi bu açıya aldım. Ben birkaç tane denemek adına pişirdim. E ne yapıyoruz? Tavamızı ısıtıp biraz yağ döküp peçeteyle şöyle yağını yayıyoruz. Şöyle hemen ekleyelim. Şimdi çevirebiliriz. Şimdi piştiler, tabağıma alıyorum. Şimdi pankekimi bitirdim. Sıra geldi göz yumurtama. Birazcık yine yağ ekliyorum. Sonra yine şöyle peçeteyle dağıtıyorum. Altını birazcık kısıyorum. Şimdi sosisimi yapacağım.
Sosisimi de ısıttım. Bunu da alıyorum şimdi tavadan. Tabağıma koyalım. Şimdi tekrardan buraya geldim. Ocaktaki bütün işlerim bitti. Son hazırlıklarını yapacağım tabağımın. Tabağıma bir füme ekliyorum. Sonra pankekimin üzerine bal eklemek istiyorum. Şöyle alayım. Güzelce akıtıyorum. Sonrasında da pankekimin üzerine birkaç tane yaban mersini koyuyorum. Ve Amerikalılar sabah kahvaltısında portakal suyu içiyorlar. Ben de birazcık portakal suyumu alıyorum. O zaman tadımda görüşürüz. Tekrardan merhabalar. Şimdi kahvaltıyı tatma vakti ve sonrasında da puanlayacağız. Kahvaltıyı şöyle genel anlamda bir yorumlamam gerekirse açıkçası bence doyurucu bir kahvaltı. Burada tek sevmediğim, tek hoşlanmadığım şey yumurtanın böyle olması. Açıkçası yumurtayı ben böyle karıştırmadan pişirince çok beğenmiyorum. Çok tüketmeyi tercih etmiyorum. Onun dışında bence doyurucu bir kahvaltı. Ben de aslında önceki videomda da söylemiştim. Kahvaltılarda küçük porsiyonlar yemeye çalışıyorum. Benim için yeterli bir miktar. Portakal suyu da aslında çok içtiğim bir şey değil. Ben genelde kahvaltılarda ya çay ya da kahve tercih ederim ama okey. Şimdi tadalım. Önce şu sosisin tadına bakmak istiyorum. Şöyle bir. Şimdi puanlamam gerekirse dediğim gibi benim için yeterli, ideal bir kahvaltı. Sadece tek beğenmediğim şey yumurtanın böyle olmasını söylemiştim. Puanlamam gerekirse bu kahvaltıya açıkçası sekiz diyebilirim. Şimdi ben bir şeyler izlerken yemeğimi yemeye devam edeyim. Sonrasında da acıkınca öğle yemeğine geçeriz.
Ama eminim diyorum Alev.
Birkaç parça görüntü.
Kahvaltımı bitirdim dizimi izleyerek. Gayet yeterli ve doyurucu bir kahvaltıydı. Porsiyon olarak zaten Amerikalılar büyük porsiyonlar seviyor. Benim için de gayet yeterliydi. Bu arada göz yumurta çok sevmediğimi söyledim ama uzun zamandan beri, uzun aralardan beri yemediğim için aslında bir ön yargı oluşmuş. Tadına bakınca çok da beni kötü etkilemedi. Yine tercih eder miyim? Önüme gelirse yiyebileceğimi söyleyebilirim. Bilgi daha paylaşmak istiyorum sizinle. Amerikalılar özellikle restoranlarda yaz kış buzlu su içiyorlarmış. Şimdi ben de susadım ve buzlu su içeceğim. Dizimi izlemeye devam edeceğim. O zaman biz öğle yemeğinde görüşelim. Ben acıktım ve tekrardan mutfağa geldim. Bu sırada da dizimi bitirdim. Aradan böyle iki üç saat falan geçti. Gerçekten Kızılcık Şerbeti sayesinde de yıllar sonra bir yerli dizi batağına düştüm. Normalde ben yabancı diziler izlemeyi tercih ediyorum ama Kızılcık Şerbeti'ni izlemeye başladım. Ve onunla beraber tekrardan yerli dizi batağına düştüm gerçekten. Peki şimdi ne yapıyoruz?
Hot dog yapıyoruz. Amerikalılar genelde öğle vakitlerinde, öğle yemeklerinde sandviç tarzı şeyler tüketiyorlarmış ve ben de hot dog yapmaya karar verdim. Peki hot dog nedir? Hot dog Amerika için aslında bir sokak lezzeti olduğunu söyleyebilirim. Arabalarda yapılan, dışarıda sokaklarda, arabalarda yapılan ve ayakta yenen bir aslında sokak lezzeti. Ekmeğin arasında sosis konularak yapılıyor. Bir sosisli aslında. Hot dog İngilizce'de kelime olarak çevirdiğimiz zaman direkt aslında sıcak köpek anlamına geliyor. Ama tabii ki anlam olarak çevirisini yaptığımız zaman da sosisli demek. Peki neden sıcak köpek? Yani neden hot dog deniliyor? Çünkü aslında bu Amerika'da arabaların içerisinde yapılan sosislerde masti cinsine benzeyen, masti cinsi köpeğe benzeyen bir sosis kullanılıyor ve buna da masti sosisi deniliyor. Bu yüzden aslında zamanla sıcak köpeğe yani hot dog'a çevrilmiş durumda. Biz de bugün hot dog yapacağız. Şimdi tost makinemde ben sosislerimi ızgarada yaparmış gibi yapacağım. Ama tabii ki pişirme kağıdı kullanacağım. Pişirme kağıdı kullandığımız zaman çok daha temiz oluyor ve yıkamakla uğraşmıyorum tost makinesini. O yüzden çok seviyorum. Size de önerebilirim. Ben tütsülenmiş sosis kullanacağım. Çok daha lezzetli oluyor. Açılsana. Okay. Okay. Ekmeklerimi de ayarlıyorum. Sonra çeşitli soslarla da servis yapacağım. Sosisleri ekmeklerin arasına koyup. Ben ranch ve ketçap kullanacağım. İkisini çok seviyorum. Gerçekten güzel kokular geliyor şu anda. Tabii ki arada bunları çeviriyoruz. Şöyle. Biraz yukarı tarafı gitsin. Şöyle kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Güzelce pişince ekmeklerimin arasına koyacağım. Şimdi piştiler. Şöyle ekmeğimizin arasına koyacağım. Sonra da soslarını sıkacağım. Şöyle hatta bir kere de ekmekleri bastırayım. Okey. Şimdi soslayacağım. Yerken görüşürüz o zaman. Evet, şimdi tadım vakti ama hepsini ben yemeyeceğim. Kamera arkasındaki arkadaşlarımla beraber yiyeceğim. Şimdi sadece tadacağım ve puanlayacağım. Severim aslında ben sosisli ya da hot dog. Sevdiğim bir şeydir. Bakalım. Yanımda buzlu suyum da var. Böyle ekmek arasındaki yiyecekleri zaten çok çok seviyorum. Kendi hayatımda da sevdiğim bir şey. O yüzden puanım on. Şimdi ben bunu yiyeyim. Akşam acıkınca görüşürüz. Tekrardan merhabalar. Akşam yemeği için buradayım. Acıktım. Arada neler yaptım? Edite başladım. Bu videonun editine başladım. Yavaştan acıkmaya başlayınca da dedim ki hemen akşam yemeğini hazırlamaya başlayayım. Şimdi ürünümüz gelsin.
Mac'n'cheese yapacağız. Ben marketlerde satılan Knorr'un çabuk mac and cheese'ini aldım ve onu yapacağım. Şimdi ocağa geçelim o zaman. Ben daha önce ithal olan bir markanınkini denemiştim. Knorr'unkini ilk defa deneyeceğim. İçinden makarnası ve sosunun tozu çıktı. Sütle yapacağız bunu da. Şimdi ilk önce makarnamızı bir haşlayalım. Birazcık da tuz ekleyeceğim. Şöyle bir karıştırayım. yedi sekiz dakika haşlanınca sosunu da yapmaya başlayacağım. Hemen oluyor zaten sos da. Şimdi pişti makarnamız. Süzeceğim suyunu. Suyun arkasını okudum, tarifin arkasını. Aynı tencerede makarnaların üzerinde sosu hazırlayabiliyormuşum. O yüzden öyle yapacağım ben de. Süzdüm geldim. Şimdi sosumuzun tozunu üzerine boşaltacağım. O turuncu Cheetoslar gibi kokuyor. Zaten peynir sosu. Üstüne de bir bardak sütümüzü döküyorum. Bunu karıştıra karıştıra kısık ateşte hazırlayacağız. Sos iyice artık yoğunlaştı. Artık alabiliriz tabaklamaya. Yemeğimi tabakladım. Yanına da kolamı aldım. Şimdi tadına bakalım. Çok güzel kokuyor. O Cheetos'un turuncu cipsleri gibi kokuyor ve bayılırım. Gerçekten çok güzel. Zaten peyniri çok seviyorum. Amerika'da da son derece ünlü bir yiyecek bu. Özellikle öğlen okullar çocuklara da çok verilir. Ya da akşamları çocuklar eve döndükleri zaman anneleri tarafından da mac and cheese yapılır. Yani gerçekten çok ünlü bir yiyecek. Ben de tadını çok çok seviyorum. Gerçekten başarılı. Makarnayı zaten çok seviyorum. Ya makarna sevmeyen birini de tanımıyorum açıkçası. Genel olarak herkes çok seviyor. Ben de zaten peynirli makarnayı da çok severim. O yüzden buna da puanım on. Şimdi ben yemeğimi yiyeyim. Sonrasında günü değerlendirelim. Merhabalar tekrardan. Günü kapatmadan önce şöyle bir yorumlamak istedim. Amerikan yemek kültürünün aslında fast food kültürüne yakın olduğumuz için ben açıkçası bu menüden oldukça memnun kaldım. Kendi hayatımda da bu tarz ürünler yemeyi, bu tarz yiyecekler tüketmeyi seviyorum. Bu yüzden bugün benim için gayet güzel geçti. Tek beğenmediğim şey açıkçası o göz yumurtaydı. Ondan çok hoşlanmıyorum. Dediğim gibi ben beyazı ve sarısı karışmadan yumurta yemeyi sevmiyorum. Ama ön yargılı olduğumu da fark ettim. Tadına baktığımda o kadar kötü olmadığına karar verdim. Onun dışında her şey benim için on onluktu. Gerçekten çok çok güzeldi. Menüyü genel olarak şöyle bir baktığımda ise puanlamam gerekirse on diyebilirim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Instagram adresimi de aşağıya yazıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.